Mamana da sahip çıkamıyorsun ki. Ye biraz işte. Hadi. Ye kuzum benim. Ben sana salam da alacağım. Oh. Ha, kurban oldum. Hadi. Her şeyden korkuyor. Hadi ben buradayım. Yiyor yiyor anne.
Almış bu.
Ha?
Kilo almış.
Kilo almadı be. Almış mı?
Aa, görmüyor musun karnını?
Hamile mi?
İyi bu kısırlaştırdı.
Ha. Yedirdik onu. Kışın da ay yiyor maşallah. İyi anacığım, hadi öptüm. Ay. Şurada. Şurada işte. Daha mutfak yeni takılıyor.
Yok, takılmış da kapakları takılıyor.
Götüreceğim. Al, iki tane gazete buldum. Çok tozlu ama. Silersin.
Şuraya koy.
Heh. Taradım senin için.
Nereye gitti?
Ta anasının ta nikahına. Teşekkür bile etmezsin.
Teşekkür ederim. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Ne hemen yakında bir yerde yoktu.
Tabii yok. İşte gidip herhalde gidecekti.
Bak.
Bu ne?